lık kıyafet konusunda ne düşünüyorsun? Ben sana defalarca söyledim. Ceyda dedim bak Ceyda, Ceyda. Uzun Yine Kana, kıyafet. Konusunda. Evet. Ne demek istiyorsun yani? Senin ya. orada erkek kardeşin var. Değil mi? Anne var, baba var. Hiç düşünmüyor musun? mini mini giyiyorsun böyle bir de otururken yani her tarafı ya Ceyda Allah aşkına beni konuşturma bak. Lütfen. Biraz şöyle hanım hanımcık ol ya. Olmaz mı? Anne ben zaten nerede nasıl giyinmesi gerektiğini biliyorum ya. O kadar da kısa giyinmiyorum Ceyda, ben. Ceyda sana öyle geliyor. Sana öyle geliyor. Sen görmüyorsun. Anne, Ekrandan Allah ben aşkına. görüyorum onu. Yapma bunu. Adnan söyletti değil mi bunu size? Adnan söylemedi. Adnan kesinlikle öyle bir şey demedi. Tamam mı? Ben söylüyorum ben. Bir anne olarak ben söylüyorum sana. Sen niye hiç beni dinlemiyorsun bu konuda? Ben defalarca uyarıyorum ya. O merdivenlerden çıkarken olsun, otururken olsun. Mini giyme ya, giyme çocuğum. Herkes izliyor seni, köyde izleyenler var. Halan söyledi bana, uyardı. Bak kızım dedi, öyle mini giymesin Ceyda dedi. Lütfen. Herkes söylüyor bunu. Arkadaşlarım söylüyor. Hanım hanımcıksın tamam ama o kıyafetinle ne düşünür insanlar? Kıyafet mi önemli şimdi? Kıyafet önemli maalesef. Kıyafet Çünkü adnan önemli. biliyorsun değil mi? Doğu tarafın insana. Sen Adnan'la evlilik yapacaksan bunları lütfen dikkate al. Yani ha. dalga geçilecek bir konu değil Ceyda bu. Hayır, Yarın bir şey gün, gün evlendikten zaten. sonra ne olur bu olay biliyor musun sen? Annesi Küçücük ya, bu... nokta kocaman bir şey olur. Sözümü kesip durma. Hani niye bağırıyorsun şimdi ya? Bağırırım. Çünkü kızıma laf gelsin istemiyorum ben. Tamam mı anneciğim? Laf gelsin istemiyorum. Bir sürü insanlar izliyor sizi. Yapma çocuğum, tamam mı anne? Ben seni buraya üzmeye gelmedim, tamam ama ben de kendimi kaybediyorum. Gel ya. E, Elest gel. oldu gel. Otobüsü He? Hadi, gel, da. Gel. Hadi i̇şte, evet, Gelmelis, gel gel. Duygulandım, gel Melis. bozuk hepimiz. aynen. Duygulandı. Gel Melis gel. Gel yanıma. Kalk. Git kız biraz be baba şefkat al. gel. Işte. Ne oldu babana mı anladın? <laughs> <laughs> baba beraber değilsiniz değil mi babanla? Hı? Çok kötü ya değil mi? Ben çok öldürsem çok dedim, dedim ben bu çocuklar. Edelim. Ben... Çok onlara girmeyelim. Çok kötü ya. Böyle... Ama sağ mı değil mi babam? En ciddi duran benim. Her şey bizim için. O olay. Acısıyla tatlısıyla Ya ben hiç dayanamıyorum ya. Hiç dayanamıyorum babasızlığa, şeye. Tabii tabii. Çok hani... Ne... Allah daha ne kar verir. Çok da. kötü Bence ya. Bence buradaki insanlar çok güçlü. Çok kötü ya. Çok kötü. Bir insan babasından büyüyememesi. <laughs> Demek Her, hemen hemen herkeste var değil mi o sorun? Var var. Var değil an mi? Bir bende yani, yok. Burada bir çok bende yok de galiba. He? Şükürler olsun. Benim sende var mı? Nur sende de var. Daha ne dedi zaten biliyorum. <laughs> var ama sen beraber yaşamayın, değil mi Cansel? Ben mi? Yok ama yani tabii hep varlığını hissettim ben. Değil mi? Ayta sen de öyle. İşte en ben acısı ben benim kızımda benim var. Benim bir sorunum yok ben e? üzülüyorum. Ha en acısı ben işte benim kızımda var. İşte bir yandan sen ha de yok, yok ama. ama hani o duygusunu anlayamayacağım. Çok kötü ya. En acısı benim kızımda var diyorsun. Senin kızını yaşatayım. Daha Aynısını küçük ama ben sen yaşarım. 20 yaşındasın. O daha sen 20 yaşındasın. yaşındasın. Bunu ben seni kızın da yaşta Arkadaşlar herkesin acısı kendine Herkesin acısı kendine. Herkesin acısı kendine. Şey, yani. Allah sağına göre. Ben de bir söylüyorum ya. Tarzı Onu tarzı ya. Tabii ya. Herkesin. Bak Nur'da da vardı, ben. Nur sen neden var? Senin, senin acısını acısı bilemem ben. Çok kötü ya. Çok bir ben. Çok kötü ya. Mutlu olmak sizin elinizde. Bu işi ilerletmek sizin elinizde. Tamam mı? Ben Adnan'ı beğendim. Ama bu huyları, tavırları bilemeyeceğim. Ya yani mini etek giydirmem. Ben de istemiyorum zaten mini etek giymeni ya. Ben de istemiyorum. Mini elbise giymeni istemiyorum kızım. Bütün dertler bitti. Ha, parti martı olayı olur. Hayır, giyersiniz. Hiçbir şey yok. Hayır. Giyilecek yer fark. Mesela denize giderken nasıl ne giyiyoruz değil mi? Bikini bir... giyiyorum işte giyeceğim de giymeye de devam edeceğim. E tabii canım denizde giy sonuçta. Ama Adnan'ın Kıyafetime karışan yüzünü yere baktırtma. Benim demek istediğim o yavrum tamam mı? Onların çünkü yetiştiği olay farklı. Bizim seni yetiştirdiğimiz olay da farklı. Anlatabiliyor muyum? Kültür farkı burada oynuyor işte. İleride sorun yaratmasın diye söylüyorum ben sana bunu. Tamam mı? İleride sorun olmasın. Bak şimdiden olmaz, söylüyorum. Olmaz sorun olmaz. İleride Kıyafet de... konusu sorun olacaksa daha önemli şeyler konular var yani. Kıyafete gelene kadar daha neler var sorun ha, olacak. Öyle mi diyorsun sen? Evet. Kıyafetten başlar ama bu konu. Başlamaz. Daha Kıyafetten önemli konular başlar ama. Var. Kıyafetten önce. Küçücük önünde. kıvılcım ne olur? Küçücük bir nokta ne olur? Ya bunun örneğini babanda ben yaşadım sen ne diyorsun ya? Ben de bekarken gayet güzel giyinirdim ama şimdi dikkat ediyorum Ceyda. Köye gittiğim zaman dikkat ediyorum biliyorsun. Tamam köyde sen de normal ama işte evlendikten sonra farklı giyeceksin. Ki bunun yanında başka kim bilir neler gelecek. Ya. Peki babam ne diyor? Baban beğendi. babam da zaten öyle dedi. Ne konuştular? Ya dediğim gibi ilk geldiğinde baban zaten adnan dedi biliyorsun. Adnan'ı beğendi yani. Adnan demedi. Adnan'ı çok beğendi. Bana söyledi onu. Çok saygılı bir çocuk dedi. Efendi çocuk dedi. Ya buradaki 8 aday değil mi şimdi? 8 <laughs> adayın hepsi mükemmel insanlar. Gerçekten. Bir dost. Buradaki arkadaşlarım da öyle. Hadi <laughs> siz de iyi, iyi kendinize. Güzel Sen bayan. De <gülüyor> <gülüyor> biz <laughs> çok de, çok <laughs> de biz <Evet>. çalsaydık. Tüngür <laughs> Ay, elimi de kestim iki saniye. Allah Hoş Teşekkürler. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bak. Vallahi hem Allah razı inşallah aradığınız güzel bir şekilde buluşuruz. Oynan amca bekle bekle. Bak bırak Sümbül ablaya gitti ya. Ben de. de biraz hakim. Seni bıraktı gitti. Ha geri geldi bak. Hadi. <laughs> ha. hadi, hadi görüşürüz. Hadi Gidiyoruz. görüşürüz. Hadi Sümaycığım. Görüşürüz Sümaycığım. Hadi bakalım. Sümuşum. Bay bay. İyi bak kızım kendine. Tamam anne, hadi bay Ceyda gel çok merak ettim vallahi. Ceyda ne dede anne? Çok şanslısın Çok güzel bir ailen var. Evet Ceyda. Anlat. otur şuraya bak. Yalnız Ceyda, oradan o söylüyor, biz buradan söylüyoruz. Baban çamda ablan gibi duruyorsun şu anda yani. ya. Mükemmel diyor. Evet Ceyda. Ne oldu bir anlatsan. Annen nasıl dövdü seni? Dörmedi. Dörmedi. Bir dövmediği kaldı. dövme ne kaldı. Laflarıyla dövdü. Ne ne ne? Adnan yani herhalde şey yaptı dedi. yok kıyafeti kısa yok çok Aa, kısa giyiniyor yok şöyle mini falan. Ne öyle mi demiş? Dememiş ama. Hı. Yani ona de, getirmiş. Ona getirmiş yani. <laughs> o da kötü niyetlendi ya. sonra Ne dedi anne? An. Sinir oldum ya kaldı. Hani ya bütün şeyler, dertler, tasalar bitti, konular bitti, kıyafete geldi. Öyle giyinme Kıyafet... demedi herhalde. Neden öyle? Senin giyimle niye karışıyorum dedi yoksa öyle giyinme mi dedi? Öyle giyinme diyor. Aa. Annen mi diyor? E iyi Adnan'dan yana demek. evet, evet, Annen yana anne? yani. Çok iyi ya. Yalnız güzel güzel sevindim. Adnan'dan yanaysa güzel bir şey. O da sevindi de. Çok... çok beğeniyorlar canım. Wow. Ee? Ceyda bugün kıyafeti problem yaptı. Bence Ceyda e, hiçbir problem olmadığı halde annesi o bu da çok güzeldi söylemesinin. Fakat Ceyda bence Adnan'ın ailesini gördü ve ileride acaba bununla ilgili bir baskı yer miyim düşüncesiyle kendine şimdiden yol yapıyor. İleride bana bununla ilgili gelmeyin bak şimdiden böyle yapıyorsam ileride neler yaparım demeye getiriyor. Ceyda'cığım yemezler canım. Sen yeter ki sen kısmetse olur.